Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek hisleri ne açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İki tane destemiz olacak. Kırmızı ve yeşil olmak üzere. Bunlardan bir tanesini seçmenizi rica edeceğim. Daha sonrasında klasik olduğu üzere hemen başlayacağız. Evet, eğer tercihinizi yaptıysanız hemen yeşil desteği karıştırarak başlayalım. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Ups. Ters tutuyormuşum. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Bir numara için kart. Evet, şimdi ilk olarak karşınızdaki kişinin şöyle bir genel enerjisine baktığımız zaman arkadaşlar bu kişi aslında bir açılma isteği içerisinde gözüküyor baktığımız zaman.
Gerek tabii ki size, sizinle birlikteki dinamiğine şu anda bakıyoruz ama bu kişinin sanki aşka açılmaya da ihtiyacı var ve özellikle sizin açınızdan baktığımız zaman yavaş ve emin adımlarla hareket etmek istediğini, hareket etmek isteyen bir yapısı var ve şu anda pasif olmayı tercih ediyor. Pasif olarak kalmak onun açısından en iyi karar, en iyi ne denir ona yöntem olarak geliyor kendisine sevgili bir numarayı seçenler ve e, diyor ki kendimi özel hayatımdaki kısıtlamalardan, dogmalardan veya duygusal şantaj girişimlerinden kurtarıp eski kordonları ve ipleri bir kez ve herkes için serbest bırakmak üzereyim. Şimdi diyor ki yani belki sizinle birlikte yaşadıklarından olabilir ama birçoğu özellikle geçmişteki ilişkilerinden, yaşadıklarından hala iplerle bağlandığı bir takım bagajları var arkadaşlar. Ve öncelikle diyor ki sana bir şekilde hayatıma bir ilişki almam, sana bir şekilde açılabilmem için öncelikle benim bu bagajlarımdan kurtulabilmem gerekiyor diyor. Ve özellikle bakın e, onun açısından aslında sizin iyi gelen bir kişi olduğunuzu, bir varlık olduğunuzu düşünüyor, ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Ama özellikle diyor ki e, bana iyi geldiğini biliyorum ama dediğim gibi öncelikle bir açılabilmem için, aşka da kendimi açabilmem için eski bagajlarımdan, yüklerimden, hani e, ne denir ona, yelkenli şey yapacağız ama önce bir şeye bağlarlar ya arkadaşlar, karaya iplerini bağlarlar ki gitmesin, ak akıntıyla kapılmasın diye. İşte bu kişinin kesmesi gereken bir takım yükleri ve ipleri var. Baktığımız zaman kimilerinin şu anda hala belki de devam eden bir takım ilişki, bazı ilişkileri, e, partnerlik ilişkileri de söz konusu olabilir. Ama bu süre zarfında da özellikle aşkla ilgili genel ikinci hissiyatına baktığımız zaman bir oyalama. Zaten arkadaşlar bakın açılmak için ne diyordu? Şu anda pasif olduğumu farkındayım. Yani şu anda aslında oyaladığımın farkındayım. Gerek kendimi aşk açısından oyalıyorum, gerekse seni bir şekilde oyalıyorum. Çünkü zaman istiyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman sevgili bir numarayı seçenler ve hala e, ne denir ona? Bir takım kendi hayatıyla ilgili belki de size ayırabilecek evet zamanı var ama bu o manada zaman değil arkadaşlar, istediği zaman yani çok meşgul olduğundan vesaire değil hepsi için. Şu anda düşünmeye, dediğim gibi yine ilk etapta dediğim gibi belli iplerini kesmeye ihtiyacı var ve diyor ki bu bak seninle ilgili değil. Şu anda sadece bir mesafe istiyorum ve bu iki kart birbirleriyle çok uyumlu çıktı arkadaşlar. Açılmak istiyorum ama seni oyaladığımı farkındayım, pasif olduğumu farkındayım ama bu seninle alakalı bir şey değil. Dediğim gibi nefes almaya, kendine ait zamana, belki de kafasını toparlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ve özellikle kendisini düzeltmek ve kendisini tekrar bulmak zorunda olduğunu düşünüyor. Şöyle bir genel enerjisine baktığımız zaman. Şimdi bu tarafa gelecek olursak arkadaşlar, Bakın, bu kişi şu an için ruhsal bir olgunlaşma aşamasından geçiyor. Zaten Yüksek Rahip Aziz biliyorsunuz arkadaşlar. En olgun enerjidir. İnsanların akıl danıştığı tabiri caizse hatalardan dersler çıkarıl, çıkardığı öğretici bir enerji. Yani bu dönem içerisinde karşınızdaki kişi hatalarından ders çıkarmak, olgunlaşmak, e, aklını başına, zaten ilk mesaj kartlarında da söylediği üzere aklını başına toparlamaya çalışarak hayata ve aşka bakış açısını olgun bir enerjiye oturtmaya çalışan bir enerjisi var. Ve özellikle bakın bir dönüşüm ve yenilenme e, yaşıyor. Bu süre zarfında dediğim gibi aşkla ilgili konularda ve ruhsal bir olgunlaşma sürecinden geçiyor sevgili bir numarayı seçenler. Ve bu olgunlaşma sürecini atlattığı takdirde belki de bu sizden istediği zamanı, aşka ayırmadığı o boşluk zamanı iyi değerlendirdiği takdirde bir şekilde tekrardan ilkbahar gibi tazelenmiş bir şekilde aşka, hayata merhaba diyeceğini açıkçası düşünüyor şu an için baktığımızda. İkinci kartları arkadaşlar bakın aslında bu kişi şu anda kendisini eli kolu bağlı kalmış, çaresiz hissediyor. Ve özellikle e, sanki böyle bir yetersizlik duygusu var. Aşka olan inancını kaybetmiş olabilir. Birebir sizinle özellikle hele hele bir şeylerin yolunda gidemeyeceğine dair ya da size bir şeyleri veremeyeceğine dair, vaat edemeyeceğine dair bir takım korkular, endişeler, çaresizlik duygusu içerisinde olabilir arkadaşlar. Ve özellikle bakın aslında kendisi kılıç sekizisi enerjisinde sıkışıp kalmışken dışarıya, dış dünyaya, özellikle de size çok neşeli bir karakter sergilemeye çalışıyor olabilir. Bunun çünkü kılıç sekizisi enerjisini göstermesinin bir zayıflık olduğunu düşünüyor arkadaşlar. O yüzden de şu anda hani içi kan ağlarken dıştan gülen insanlar vardır ya, işte öyle bir enerjinin e, görüntü vermenin şu an için kendisi için en doğru e, adım olduğunu düşünüyor. Hmm. Evet. Bakın. Bu kişi arkadaşlar size romantik bir teklif, duygusal bir açılım, kimileri için hele hele belki de bir özür niteliğinde bir enerjiyle aslında adım atmak ve yaklaşmak istiyor. Duygusal açıdan aslında size karşı yoğun bir duygusal durumu var ve bunları bir şekilde dile getirebilmek istiyor. Özellikle bakın e, psikolojik olarak acı çeken bir hali var karşınızda kişinin, hele hele bir kısmı için vicdan azabı e, ve kendine güveni. Bakın burada ne demiştim kılıç sekizini yorumlarken, belki de kendine güveni yok demiştim. Vicdan azabı çekmek ve kendine güveni yitirmek manasında diyor özellikle. Haç kartına baktığımız zaman dediğim gibi özellikle birçoğu bir şekilde size karşı olan duygularını aktarmak istiyor. Belki aşka dair acılarını da çek, çektiği acıları da bu zamana kadar yaşadığı belki hayal kırıklıklarını da anlatmak istiyor. Ama özellikle bir takım özür niteliğinde vicdan azabı e, niteliği taşıyan adımlarla size yaklaşmak istiyor.
Ee, böyle bir enerjisi var, böyle bir duygusal bakış açısı var sizinle ilgili baktığımız zaman. Ama bir önceki kartlarda olduğu üzere bunu bir şekilde en azından şu an için perdelemeye çalışan bir hali var sevgili bir numarayı seçenler. İki, e, sıradaki karta baktığımız zaman arkadaşlar Adalet kartı, Büyük Arkana Adalet kartıyla birlikte Güneş kartı çıktı. Bakın aslında bu kişi e, bu ilişkiyle ilgili size bir şekilde adil davranabilmek istiyor arkadaşlar. Özellikle küslük vesaire varsa hele hele vicdan azabı çekmesine sebep olan tabii ki bunların ortadan kalkmasını istiyor. Ama en e, temel, en genel olarak bakacak olursak sizinle ilişkisinde ve özellikle hayatının genelinde de bu kişi şu anda bir düzelme enerjisi arayışı içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Her şey adil olsun, her şey pürüzsüz olsun, dalgalar ortadan kalksın, bir barış olsun, hayatımda bir düzen olsun ve kara bulutlar dağılsın ve güneş enerjisi özellikle ikimizin arasındaki bu dinamiğe doğru tekrardan doğsun ve aydınlığa kavuşsun gibi aslında bir beklentisi var karşınızdaki kişinin sevgili bir numarayı seçenler. Evet, aranızda şu anda özellikle bir soğukluk, bir mesafe var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, özellikle bakın aslında bir şekilde size karşı tutkularını hızlı bir şekilde dile getirecek, tutkulu, coşkulu, arzulu bir şekilde dile getirecek, aniden belki de hiç önü arkasını düşünmeyen bir teklifle, bir haberle aslında gelmek istiyor. Özellikle bu aranızdaki mesafe enerjisinin daha da fazla arttığını düşündüğünden dolayı bu mesafenin belki de daha da fazla açılmamasını istediğinden dolayı olabilir arkadaşlar. Bu mesafenin gittikçe açıldığının farkında ve aslında e, bu tutkuları doğrultusunda hızlı bir şekilde bir nevi at sürerek bu mesafeyi kapatabilmek, size bu kalp kırıklığına sebep olan şeyleri ya da en azından bu aranıza mesafe giren durumları bir şekilde ortadan kaldırabilmeyi istiyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ama özellikle bakın şu anda iletişimde bir azalma ki bir iletişim kartıdır biliyorsunuz zaten adı üstünde Messenger diyor. Ve bir soğukluk olduğunun farkında ki bunu ateş enerjisiyle aslında ortadan kaldırabilmek istiyor. Ee, bak e, gerçek hislerine baktığımız zaman arkadaşlar. Sıradaki kartına da baktığımız zaman bakın. Şimdi bu kişinin kafasında belli bir takım fikir çatışmaları var arkadaşlar. Yani düşünerek ve olgunca hareket etmek istiyor. Bir düşüncesi başka bir yönden çekerken bir düşüncesi başka bir yönden çekiyor. Bu arada ilk kartıyla son kartı çok büyük bir tesadüf olduğu üzere arkadaşlar Aziz kartı çıktı. Bakın.
Yüksek Rahip Aziz kartı ve bu kartın doğrulama kartı olan ve son kartı olan yine Yüksek Rahip Aziz kartı çıktı. Şimdi dediğim gibi bu kişi bakın kafasında olgunlaşma yolunda, aşka bakış açısında, sizinle olan ilişkisindeki olgunlaşma yolunda bir takım fikir çatışmalarından geçiyor. Ve kafasında bu oturtamadığı fikir çatışmaları olarak yansıyan durumu bilgelik ve olgunluk enerjisiyle atlatmaya, olgunlaşmaya, ilişkiye daha böyle bilgi açıdan bakmaya çalışan ve bu, bu fikir çatışmaları ile ilgili kafasını şu an için toparlamaya çalışan bir enerjisi var arkadaşlar. Ve bakın düşünerek ve olgunca hareket etmek istiyor. Özellikle bir kısmınız için, küçük bir kısmınız için sevgili bir numarayı seçenler, aranızda belli bir takım yaş farkı, yaş farkı olmasa bile küçük bir kısmı e, tecrübe farkı ya da hayata, aşka bakış açısı açısından da bir takım e, tecrübe farkları olduğunu, daha doğrusu olgunluk, olgun enerji farkı olduğunu düşünüyor olabilir. Sizin ondan bir ilişkiye, bu ilişkiye daha olgun bir enerjiyle yaklaştığınızı ve onun aslında bu zamana kadar belki de sizin beklediğiniz olgun tavrı sergileme, sergileyemediğini biliyor ve dolayısıyla yapabilir miyim, edebilir miyim, nasıl olurdu, nasıl ederdi gibi bu konularla ilgili özellikle kafasındaki fikir çatışmalarını gidermeye ve olgun düşünmeye çalışan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor sevgili bir numarayı seçenler. Ama dediğim gibi bir acı enerjisi içerisinde, tekrar diyorum, geçmişten belki de getirdiği acılar da olabilir ama aslında sizinle iyi olmak isteyen, aranızın aradaki mesafenin kapanmasını isteyen, fakat şu anda çektiği bu acıyı her ne kadar duygusal bir şekilde size ifade etmek istese de çektiği acıyı bir şekilde maskeleyen bir enerjisi var ve bu maskeleme süreciyle birlikte arkadaşlar son olarak bakacak olursak dediğim gibi bir dönüşüm, değişim ve olgunlaşma aşamasından geçiyor. Sizinle ilgili ilişkisine şu anda bakış açısı olarak arkadaşlar. Ama pasif ve sizi şu anda oyaladığının e, farkında. Çünkü bir zamana ve bazı iplerini koparmaya ihtiyacı var gibi gözüküyor. Evet, şimdi bekletmeden hemen iki numaradaki arkadaşlara geleceğim. Şunları şöyle alalım. Ee, tabii ki her zamanki gibi arkadaşlar bu kısmı öne doğru sarabilirsiniz. Yani bir numarayı arkadaşlar eğer hala izliyorsa bir numarayla ilgilenenler, kötü bir enerjisi olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu kişinin. Sadece kafasında oturtması gereken bir takım şeyler var. Sanki belli süreçlerden geçiyor yani. Alabilirsem bugün. Şöyle. Evet. Şimdi iki numaraya geliyoruz. İki numara için kart.
İki numara için kart. Arkadaşlar yanlışlıkla bir numara dersem size lütfen tabii ki dikkate almayın beni. Ben böyle arada bir dalıyorum biliyorsunuz. Şu anda iki numara niyetini açıyorum. İki numara için kart. İki numara için kart. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar, şu anda bu karşınızdaki kişi ya da kimin niyetine baktırıyorsanız bir kaytarma enerjisi içerisinde gözüküyor. Onunla bir şekilde iletişim kurmak istediğinizin farkında, bir şekilde bazı şeyleri açıklığa kavuşturmak istediğinizin farkında. Fakat bir hatta belki de kimileriniz için bir özür beklediğinizin farkında. Fakat bunun için şu anda kendince doğru zamanı bulmaya çalışan, olabildiğince işi ertelemeye çalışan, kaytaran bir yapısı var. Ve e, özellikle şu anda diyor ki ben daha ne istediğimi bilmiyorum ki sana net bir cevap vereyim. O yüzden de şu anda dediğim gibi kaytarma enerjisi içerisinde ve öbür arkadaşlar kartı da o kadar bağlantı çık bağlantılı çıktı ki bakın.
Ne diyordu kaytarmada? Bir iletişim, bir özür beklediğini, açıklama beklediğini biliyorum demişti değil mi? Bakın burada da engellenen iletişim. Şu anda karşınızdaki kişi iletişimi koparmış olabilir ya da e, yetersiz ya da havadan sudan, hiç ilişkiyle ilgili beklediğiniz cevaplarla ilgili değil ya da aranızdaki potansiyelle ilgili değil de e, örnek veriyorum, birbirinize bakışıyorsunuz, bir şeyler var diyorsunuz ama o sadece işte öğretmen hoca ne demişti, ders notu neydi vesaire gibi anlatabiliyor muyum? Bu böyle yetersiz bir iletişim kuruyor sizinle gibi arkadaşlar. Çünkü diyor ki şimdi sana ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çünkü zaten burada da diyordu ki ben daha ne istediğimi bilmiyorum ki. Bu yüzden de düşüncelerimi dağın bakın arkasında tutuyorum diyor. Yani gizli kapaklı şu anda arkadaşlar. Çünkü konuşmaya hazır olmayan bir yapısı var. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman sevgili iki numarayı e, seçen arkadaşlarım. Ve bakın eğer sen benimle şu anda iletişime geçsen bile, hani ben tamam ben kaytarıyorum zaten de sen benimle iletişime geçsen bile gerçekten şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum gibi bir enerjisi var. Şimdi bu tarafa gelecek olursak arkadaşlar, bakın bu kişi bu ilişkiye dair ya da aranızdaki dinamiğe dair telafi etmesi gereken bir takım, telafi edilmesi gereken bir takım enerjiler olduğunu düşünüyor. Ve bu enerjileri telafi etmenin de mucizelere kaldığını düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani bu ilişkinin düzelmesi ya da ciddi seninle sağlıklı bir ilişkiye başlayabilmem, gönlünü belki de sizin gönlünüzü alabilmesinin bir şekilde size yaptığı hataların e, telafi edebilmesinin, sizi gönlünüzü alabilmesinin mucizelere kaldığını, sihre kaldığını düşünen bir yapısı var. Şu an için baktığımız zaman özellikle kırılan kalbin onarılmasının da mucizelere kaldığını düşünüyor şu an için sevgili iki numarayı seçenler. Bakın aslında bu kişi size somut, güzel bir teklif ya da haberle gelebilmek niyetinde ve bu teklif ve haberle sevinç ve biz sizinle aslında hayatında olup biten şu anda özellikle hele hele bu teklif ve haberin yanı sıra sizinle mutlu anlarını paylaşabilmek istiyor, sevinçlerini paylaşabilmek istiyor, konuşabilmek, haberleşebilmek istiyor arkadaşlar. Ve özellikle de sizinle aslında aradaki iletişimin somut olabilmesini, keyifli anlar yaşayabilmeyi istiyor. Ve özellikle de yine kutlamaya vesile olabilecek bir şeyleri teklifle size gelebilmeyi istiyor. Ama dediğim gibi bunun şu an için özellikle gönlünüzü kazanmanın ya da bir şeyleri telafi etmenin mucizelere kaldığını düşünen bir yapısı var arkadaşlar.
Özellikle bu dönem hanesiyle ilgili, yani sizin dışınızdaki anne, baba, işte anlatabiliyor muyum? O aile yapısıyla ilgili bir takım denge arayışları içerisinde olabilir. Buradaki dengesizlikler ve bu denge arayışı süreci bir şekilde şu anda ikinizin arasındaki dinamiğe de yansıyor olabilir arkadaşlar. E, çünkü aile düzeniyle ilgili bir takım meseleler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. O yüzden de böyle bir iyileşmeye, böyle bir sabıra, böyle bir dengeyi bulmak gibi bir enerjiden şu an için geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu hanesiyle ilgili yaşadığı durumlarda sizin aranızdaki dinamiğe onun hissiyatı olarak bir şekilde yansıyor olabilir gibi gözüküyor. Dördüncü kartımız arkadaşlar kupa ası kartıyla bakın tapınak kartı. Şimdi ilk kartlarımızda ne diyordu? İlk enerji kartlarımızda, ilk çektiğim kartlarda evet kaytarıyorum, evet iletişim yok çünkü ben daha ne istediğimi bilmiyorum ki. Şimdi bu kişi özellikle bugünlerde kendi tapınağına, kendi iç dünyasına yönelerek, belki dine sığınarak, belki camiye giderek, belki meditasyon yaparak vesaire ruhunun derinliklerini, e, o tinsel yapıyı bulmaya çalışıyor. Ve burada bakın manevi inancını yükseltmeye çalışıyor ve ruhsal bir uyanış ve arayış içerisinde. Ve bu uyanış ve arayışla birlikte arkadaşlar ancak bu uyanış ve arayışı çözümleyebilirse yeni bir aşka hazır olabileceğini düşünüyor. Bu ruhsal uyanış ve arayış şey, kendini sevip sevmemekle ilgili bir şey olabilir. Kendisini aşka layık görüp görmemekle ilgili olabilir. Aşkın değerini henüz anlayıp anlamamakla ilgili olabilir. Şu anda bu kişinin bir ruhsal yolculuğa ve bir ruhsal arayışa ihtiyacı var. Öyle bir süreçten geçiyor. Anca bununla birlikte ben yeni bir aşka başlayabilirim ya da bu aşkta e, ne denir ona, yeniden bir başlangıç yaşayabilirim gibi bir enerjisi var size göndermek istediği mesajda. O yüzden de bakın ruhsal arayış ve ben kendi iç dünyamdaki cevapları arıyorum enerjisi birebir uyuyor arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu olduktan sonra seninle yeni bir şeylere başlayabilirim gibi bir kanısı var kendince. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar. Arada bir es veriyorum arkadaşlar. Biraz hızlı konuşuyorum. Nefesim kesiliyor o yüzden. Şimdi bakın bu kişide bir kalp kırıklığı var ve belki de buradaki kalp kırıklığının en büyük etkeni size yaşattığı kalp kırıklığına odaklanması da olabilir arkadaşlar. En azından karşılıklı yaşanmış bir kalp kırıklığı baktığımız zaman ve aslında bu kalp kırıklığı ile ilgili bir mutluluk arayışı var bu kişiye baktığımız zaman. Belki de birçoğu her zaman söylerim. İlla bu niyetine baktırdığınız kişiyle siz bir acılar vesaire yaşamak zorunda değilsiniz. Belki de sizden önceki ilişkilerinde o kadar kendince bir şeyler yaşadı ki sizinle ilgili olan dinamiğine ister istemez altyapısına yerleştiği için bunları taşıyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu kişide bir kalp kırıklığı gözüküyor ve bakın Kılıç üçlüsü her biliyorsunuz genellikle bir kalp ve işte oklarla ya da kılıçlarla resmedilir. Ve bakın hemen altında mutluluk kartı çıktı yine bir kalple. Bu kişi bir iyileşme, kalpte bir iyileşme, özellikle aranızda yaşanan bir kalp kırıklığı da var ise hele hele arkadaşlar bu birçoğunuz için birbirinizle ilgili dinamik olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili aslında iyileşmek, mutlu olmak istiyor ve gerçek mutluluğu arzulayan bir yapısı var ve aslında mutlu olabilmek için şu anda gerçekten bir çaba içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ve özellikle de arkadaşlar dediğim gibi bir iyileşme sürecinden kendisini geçirmeye çalışan bir hali var. Çünkü gerçekten sizinle birlikte mutlu olabilmek istiyor. Bu kalp kırıklığı, özellikle karşılıklı yaşanan da kalp kırıklığı ortadan kalksın istiyor. Son kartımıza baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki şu anda siz farkında olmasanız da ben bu ilişkiye dair, aramızdaki bu dinamiğe dair, bu e, neyse artık bu enerjiye dair şu anda bir yol ayrımındayım ve bir karar vermem gerektiğinin farkındayım. Ve bu kararı en, olabildiğince en sağlıklı kararı vermeye çalışıyorum. Burada en sağlıklı kararı verebilmem için de bazı şeyleri keşfetmem lazım. Nedir? Kendimi öncelikle fark etmem lazım. Ne istiyorum? Ben sana neler verebilirim? Bu ilişkide nelere kadar, nereye kadar gidebilirim gibi. Ve özellikle bakın sessizce içsel dünyasına yönelmek ki burada da biliyorsunuz tapınak kartını hemen hemen aynı şekilde yorumlamıştık. Ama özellikle onun kupa asıyla çıkması çok büyük bir e, örtüşme. Burada da keşif kartının değnek ikilisiyle çıkması çok büyük bir örtüşme arkadaşlar. Diyor ki dediğim gibi ben bu ilişkiyle ilgili bir yol ayrımındayım ama içsel dünyama yönelerek öncelikle kendi iç dünyam neler istiyor, neler yapabilme potansiyeli var. Öncelikle onu bir keşfettikten sonra bu ilişkiyle ilgili kararlar almak istiyorum. E, acele etmek istemiyorum, hatalı adımlar atmak istemiyorum. Belki sana da yanlış bir şeyleri e, ne denir ona? Umut vermek de olabilir arkadaşlar. Ne sana şu anda kendini keşfetmeden umut vermek istiyor, ne de seni tamamen itmek istiyor. Karar vermeye şu anda hazır değil. Çünkü keşfetmesi gereken kendince bir takım durumlar var. Ve bakın ne diyor? Kendi kalbine doğru yolculuk. Ancak ondan sonra bu değnek ikilisini harekete geçirebilirim. Bu ikilemden kurtulabilirim diyor arkadaşlar. Şimdi size de şöyle bir özet geçmem gerekirse sevgili iki numarayı seçenler, açıkçası sizde de çok böyle kötücül, e, ne bileyim art niyetli vesaire enerjiler açıkçası sizde de çıkmadı.
Ee, bir her iki kartta da, her iki numarada özellikle oyala, karşı taraf oyalandığını, oyaladığının farkında olan enerjiler var. Ama yine de dediğim gibi kötücül enerjiler yok. Özellikle size baktığım zaman arkadaşlar karşınızdaki kişi bir şeyleri telafi etmenin, etmesi gerektiğinin farkında, bir kalp kırıklığının farkında ve bununla ilgili mutlu olmak istiyor aslında. Şu anda hanesiyle ilgili evet bir takım sorunlar olabilir ama en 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 sizinle ilgili dinamiğinin en temelinde sevgili iki numarayı seçenler kendi iç dünyasını bulmaya çalışan ve ne istediğini e, bulmaya çalışan bir karakter var. O yüzden de karşı tarafı daha ne istediğini bilmeden boşuna umutlandırmak ya da yanlış yönlere e, sevk etmek istemeyen bir karakterden bahsediyoruz sevgili iki numarayı seçenler. Ama öyle şeytandı, aldatmaydı, çapkınlıktı vesaire açıkçası e, iki destede çıkmadı sevgili iki numarayı seçenler. Evet arkadaşlar, bugünlük açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Güzel enerjilerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.